Ben protesto ediyorum. Bu devleti protesto ediyorum ben. İstiyorsanız zor kullanın.
2000 liralık borcunu verirsem bir daha bunu yapmayacağına söz veriyor musun?
Kira borcum var, verirseniz kiramı söz
Çocuğuma mama alamıyoruz.
Bize bir yardım eli uzatsınlar. Mesela çoluğumuzun çocuğumuzun yiyeceği içeceği kışlık bir şeyimiz yok.
Merhaba dostlar. Yeni bir videoyla yine bizim paralarımızın peşindeyim. Bugün anlatacağım dosya ise eski İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimi döneminde alınan Sikorsky helikopter. İsmini çok sık duyarız. Güneydoğu'da yapılan askeri operasyonlarda Sikorsky helikopter ismini çok sık şekilde duymuşuzdur. Aslında o helikopteri üreten bir firmanın ismi Sikorsky Aircraft Corporation. Kurucusu Igor Sikorsky. Rus asıllı Amerikan vatandaşı. Helikopterin babası olarak tanımlanıyor. Bizim konumuz ise yine Sikorsky markalı 1988 model S-76B modeli bir helikopter. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki olan Metro Ulaşım AŞ'nin ki görevi sadece tramvay ve metro hatlarının bakımı, onarımı gibi işler olan Metro AŞ nasıl bir ihtiyaç hasıl olmuşsa Sikorsky helikopter almaya karar veriyor. Bununla ilgili de araştırıyor. Tabii piyasaya bakıyor. Bunlarla ilgili de Kale Nakliyat adlı firmadan 1988 model TCHKN kuyruk işaretli helikopteri buluyor ve bununla ilgili de 590 bin dolar para ödüyor. Yani o günkü kura çevirdiğimizde ise 1 milyon TL, takriben 1 milyon TL gibi bir rakama denk geliyor. Helikopteri alıyor. Helikopteri aldıktan sonra ise yine belediyenin iştiraki olan diğer firmalara kiraya veriyor. Mesela İstanbul Ulaşım AŞ. Bununla ilgili nerelere gidilmiş? İşte Akum'a gidilmiş. Ağaç Peyzaj AŞ'ye gidilmiş. Deniz Hizmetler Müdürlüğü'ne gidilmiş. Bununla ilgili tutanaklar var. Bu tutanaklarda 5 kişiyle işte şuraya gidildi, şu kadar saat uçuldu gibi tutanaklar tutulmuş. 3 milyon TL gibi bir rakamda kiralama bedeli olarak kazanca dönüşmüş. Ama bunun karşılığında ise 14 milyon TL'de gider oluşmuş. Hatta 2018 yılında hiç uçmadığı halde 990 bin TL gibi personel gideri oluşmuş. Sonrasında ise ne olduysa Metro AŞ bununla ilgili helikopteri satmak istiyor. Fiyat teklifi istiyor. Komisyon kuruyor. Bir taraftan 600 bin dolar gibi bir rakam geliyor. Sonra başka bir komisyona soruyor. 2 milyon TL gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Ve 1 milyon 900 bin lira bedelle ihaleye çıkıyor. Satış ihalesine, ama teklif veren olmuyor. Sonrasında bir daha ihaleye çıkıyor. Hem açık hem kapalı teklif zarfı usulü ihaleye çıkıyor. Kapalı zarfta 250'şer bin TL, 250 bin gibi rakamlarda teklifler geliyor. Açık ihalede ise iki firma ki özellikle biri şahıs, diğeri firma teklif veriyor. Teklif verenlerden bir tanesi Profesör Doktor Başaran Ruhat Genç 500 bin TL fiyat veriyor. Diğer firma ise Servet Kiralık Vinç. O da 510 bin TL fiyat veriyor. Bu verilen fiyatın karşılığında ise 7 Ocak 2019 tarihinde 2019 Taksim 03 kararla satış kararı alınıyor. 510 bin TL'ye. Yani satıldığı günkü kurla 110 bin dolar. Neredeyse orta segment ya da bir üstü arabanın satış fiyatına helikopter satılmış oluyor. Peki buradaki asıl dikkat etmemiz gereken ve sormamız gereken sorulardan biri ise şu. Metro AŞ uçağın helikopteri ne yapar? Gerçekten helikopteri bahse konu tutanaklardaki kişiler mi kullandı? Yoksa siyasiler mi kullandı? Yoksa bir politikacı ya da bazı politikacılar bunu seçim döneminde ya da ulaşım aracı olarak taksi gibi niyetine mi kullandı? Tabii bunları bilmiyoruz. Bunlar iddia. İşte bunları ortaya çıkaracak olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Teftiş Kurulu'ydu. Teftiş Kurulu bu dosyayı soruşturmaya başladıktan sonra biliyorsunuz ki İçişleri Bakanlığı İBB'nin soruşturduğu 50 dosyaya el koydu. El koyulan 50 dosyadan bir tanesi de bu dosya. Ama ne yazık ki İçişleri Bakanlığı müfettişleri bu dosyayla ilgili hangi aşamada bir bilgiye sahip değiliz. Soruşturuluyor mu? İfade alınıyor mu? Kamu zararı var mı? Usulsüzlük var mı? Bir yolsuzluk var mı? Bunlardan bir haberiz. Tabii ki biz bunları takip ediyoruz. Bilgi aldığım müddetçe de sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ama bütün yurttaşların asıl amacı ve ortak dileği şu. Bize hizmet edilmek üzere toplanan kamu kaynakları ne amaçlarla ve kimler harcandı? Biz bunları öğrenmek istiyoruz. Artık çok yorulduk bunları duymaktan. Belediye yetkililerinin bizim alın teriyle oluşturduğumuz kaynaklarımızı kendi babalarının malı gibi harcamasına izin vermeyeceğiz. Her an, an be an takipte olacağız ve hesap sormaya devam edeceğiz. Evet, bugün belki yargıda bunlarla ilgili herhangi bir şekilde karşılık alamıyoruz. Ama almayacağımız anlamına gelmiyor. Halkız ve biz mutlaka kazanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.